Sevgili dostlar merhabalar. Güzel bir hafta sonundan size selamlar olsun. Hava bugün çok güzel ve ben ayrı bir yerdeyim. Hafta sonu geziyorum. Çünkü yoğun bakımda görüşüm olmadığı için evde sürekli oturarak psikolojim bozuluyor. Ondan dolayı ben de geziyorum genelde. Denize falan gidiyorum. Bugün de işte arkadaşlarım İstanbul'dan geldi. Şu anda Bodrum Yalıkavak'ta bir yer tutmuşlar. Bir haftadır buradalar. Son iki günleri falan kaldı. Ben de hafta sonuyken hazır yanlarına uğrayayım dedim. Manzara falan harika. Şöyle göstereyim. Bakın. Şurası ada. Adada evler var. Şöyle. Mükemmel. Böyle bir villa tarzı bir şey. Sevgili dostlar. Burada böyle kafa dağıtıyorum. Güneşleniyorum. Havuza giriyorum vesaire. Şimdi size şundan bahsedeyim. Yoğun bakımdaki 9. gün olmak üzere entübe olmasının üzerinden ve doktorla konuştuğumda doktorun dediği yapabilecek bir şey yok, nafile çaba. Biz zaten verdiğimiz ilaçlarla uyutuyoruz diyor. Şu an bitkisel hayatta aslında. Yaşıyor ama yaşamıyor gibi. Sürekli o ağzında o boruyla nefes alıyor entübe olduğu için. Tepki yok, hareket yok. 5 dakika görebiliyorum zaten. Daha fazla kalmak istemiyorum. İçimden gelmiyor. Çünkü hani hiç tepki yok. Yani üzülüyorum. İçeride kötü hissediyorum kendimi. Hatta bazen hafta içi gitmediğim günler oluyor bir değişiklik olmadığı zaman. Yani durumda bir değişiklik yok. Soruyorsunuz diye size haber vereyim dedim. Böyle kısa bir video olacak bu. 8-9 dakika civarı olacak. Böyle sizlerle sohbet edeyim ne yaptım ne ettim diye. Hayat devam ediyor. Hiçbir şey değişmedi. Ben annemin işte bana bıraktığı sorumluluklarla ilgileniyorum. Bir yandan da akıl sağlığımı korumak için klasik geziyorum, tozuyorum. Arkadaşlarımla buluşuyorum. Sporuma devam ediyorum. Bırakmadım. Plan yapıyorum, program yapıyorum. Aynı zamanda da hayatta yapmam gereken çoğu şeyi yapıyorum yani. Öyle söyleyeyim size. Kendimi tamamen salmadım. Hatta hiç salmadım denilebilir. Hatta eskisinden daha da çok sarıldım hayata. Bu şekilde devam ediyorum. Mutlu muyum diyorsanız değilim. Tabii ki ben annemin olmasını isterim böyle şeylerde. Bazen güzel bir şey geliyor başıma. Eğleniyorum, mutlu oluyorum. Komik bir espri geliyor. Orada mesela anneme söylemek istiyorum onu ama söyleyemediğim için, konuşamadığım için bir tık üzülüyorum. Onun dışında işte arkadaşlarıma falan anlatıyorum genelde. Yani duvarlarla konuşmaktansa ya da kendinizi başka şeylerle, kötü alışkanlıklarla avutmaktansa böyle arkadaşlarımla, çevremdeki insanlarla, işte amcalarımla falan dertleşerek, konuşarak halletmeyi kendime görev edindim diyebilirim. Bu arada bu Bodrum çok pahalanmış. Hakikaten çok <laughs> pahalanmış. Yani bir gün kalırım geri dönerim, o derece pahalanmış. Ama o tam efsane. Bakın burası da kaldığımız yer.
Bayağı uçlarda, köşelerde, yükseklerde bir yer. Araçla geldim. 2,5 saat sürüyor. Sanırsınız Muğla'nın içinde değil. Arabayla 2,5 saat dolana dolana geldim, buraya buldum anca. Öyle. Onun dışında yaptığım bir şey yok. Bu arada şu konu hakkında da bir yorumum var. Şimdi ben hastaneye gidiyorum. Her seferinde bakıyorum. Soruyorum, hemşirelerle konuşuyorum. Ne zamandır böyle, herhangi bir değişiklik var mı, tepki var mı diye. Şu anda serumuna ekledikleri bir şey onu uyutuyormuş. Uyuttuğu için de sürekli, hatta bazen nefesinde de bir problem yarattığından dolayı entübe yapmışlar. Ben zaten cuma günü gördüğümde annemi bilinci açıktı. Yani dolayısıyla bir anda bilincinin gitmiş olduğunu zannetmiyorum. Yüksek ihtimalle ağrısı çoğalmıştı. Çünkü ağrı hissettiğini böyle kafa kaş göz hareketleriyle söylemişti bana. Ağrısını azaltmak için uyutmuşlar. Yani bu yönünü tercih etmişler. Ama açıkçası bana sorarsanız yani bu bilinç tekrar geri gelecek mi, konuşacak mı diye sorarsanız ben sanmıyorum. Zaten o yüzden biraz da hayatıma devam etmeye çalışıyorum. Böyle abuk subuk triplere girdiğim de oluyor. İnternette saçma sapan araştırmalar yapıyorum bu konuyla alakalı. Bir de Instagram'dan sürekli yazıp işte şunu dene, işte yok bal keki koy yastığının altına vesaire, bu tür hurafeleri kale alamıyorum sevgili dostlar, kusura bakmayın. Çünkü biz zaten bu süreçte bir sürü şey denedik. Bundan kaynaklı olarak hani o tür hurafelere hiç girmiyorum. Zaten yoğun bakımda kıyafetini bile tutamıyoruz. O yüzden hani bal şeyini ben onun yastığının altına nereye koyayım yani, o yüzden lütfen bu tarz şeyler yazmayın ama dua etmeye devam edin. Dediğim gibi ben ümidimi hiçbir şekilde kaybetmedim. Bu arada buradan gün de çok güzel batıyor. Her günün batışın bir sonunda gün doğuşu vardır sevgili dostlar. Bunu en iyi siz biliyorsunuz zaten. <laughs> Ben hiçbir şekilde umudumu kaybetmedim. Halen daha. Hatta doktorla da şu şekilde konuştum. Doktor bey dedim. Hani siz evet bilimsel yaklaşıyor olabilirsiniz. Evet uluslararası kılavuzlara bilmem nelere göre yaklaşıyor olabilirsiniz ama bu Dilara Bakan. Yani hayatı boyunca böyle mucizeler kadını. Hayatı dop dolu geçmiş bir insan. Bir sürü ameliyat geçirmiş bir insan. Bu kadar uzun süre bu ağrılarla, bu hastalıkla baş etmiş ve gülmeyi başarabilmiş bir insan. O yüzden ondan siz dahil umudunuzu kesmeyin dedim. O da zaten tamam dedi, haklısın dedi. İşte sen ne istiyorsan zaten biz zaten elimizden geleni, görevimizi yapıyoruz ama daha sık ziyaret ederiz vesairesinden yardımcı oldu bana sağ olsun.
Bunun dışında bir değişiklik yok sevgili dostlar. Ben sadece işte geziyorum. Yani ben kendi hayatımı böyle size gösteriyorum. Arada da şimdi birkaç tane toksik insan çıkıp da aa bak sen eğleniyorsun gez. Çünkü Instagram'dan da yazan var birkaç kişi. Defol nereye gideceksen git falan yazmışlar böyle. Çok üzgünsün maşallah falan diye. Herhalde kendilerini benim gibi zayıf karakter zannediyorlar. Böyle oturup ağlamamı, kendimi bir şeylere vermemi, kafamı duvarlara vurmamı falan istiyorlar herhalde. Ama öyle bir şey olmayacak. Sizi sevindirmeyeceğim. O yüzden ben hayatıma devam ediyorum. Dün Akyaka turu, Akyaka'ya gittim arkadaşımla beraber. Sabah plaja gittim. Akşam da güzel güzel bir mekana oturdum. Tabii ki ben alkol kullanmıyorum. Bunu tekrar söyleyeyim. Alkol, sigara bende yok. Ama her türlü eğlenebiliyorum. Eğlendim. Dertlerimi unuttum. Bugün de buradayım. Bodrum'a geldim. Değişik oldu. Köpekler bu arada arkadaşımla beraber bahçeye gidiyor. Tarlaya gidiyor. Hani rahat olun. Onları da merak etmeyin. Onlarla ilgileniyorum zaten hafta içi boyunca. Geldim buraya. Kafa dağıtıyorum. 7-8 kişiyiz arkadaşlarla. Bir daha şimdi hayat bir de kısa biliyor musunuz? Kimin başına ne geleceği belli olmuyor. O yüzden yarın öbür gün bu arkadaşlarımı görüp göremeyeceğim bile belli olmadığı için her zamanı dolu dolu değerlendirmek lazım. Bu arada rüzgar esintisi geliyor mu acaba telefona bilmiyorum ama benim sesim iyi geliyordur diye düşünüyorum. Bakın burada salıncak var. Arkam bu arada bu manzara çok güzel zaten. Yüksekte bir yer. Burada bu salıncak var. Oturuyorum buna. Ah. Böyle gün batımını izliyorum. Şu an karşımda güneş batıyor. Yaşamak güzel, hayat güzel. Tabii çok zor. <laughs> Ama bir şekilde devam ediyoruz. Edeceğiz. Hiçbir zaman kendimi kötü alışkanlıklara vermeyeceğim. Kendimi dış dünyaya kapatmayacağım. Hedeflerimin arkasından gideceğim. Güzel bir aile kuracağım. Annemden öğrendiklerimden ve babamdan da öğrendiklerimden nasıl bir baba olmamam <laughs> gerektiğini de bildiğim için güzel bir aile kuracağımı düşünüyorum. Ama kesinlikle dediğim gibi tekrar Türkiye'de değil. Bu süreçte de ve ondan sonraki süreçte de bu atacağım adımların hepsini YouTube'da paylaşacağım. Sizlerle paylaşım yapmaya devam edeceğim. Gerisi sizin takdirinize kalmış diyeyim sevgili dostlar. Şöyle havuzumuz da var bu arada. Havuza da girdim. Bayağıdır girmiyordum. 2 sene sonra da denize girdim dün. Bayağı iyi geldi. Tüm enerjimi boşalttım böyle. Tüm toksinlerimi attım. Bayağı da yoruldum. Eve gittim. Direkt uyudum böyle. Keyfim bak. Kahyası. <laughs> Öyle sevgili dostlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.